Oh be, mis gibi sucuklu yumurta kokuyor. Hayırlı işler. Kırık yumurta var mıydı?
Kırık yumurta mı? O kadar mı tembelsin ya? Kendin kırsana.
O anlamda demedim. Hani ucuz oluyor ya çöpe atılanlar. Kırık, çürük, çarık.
He yok abi.
Sigara kokusu geldi mi?
Bakayım hemen. Süt kokusu, yoğurt kokusu, sade soda, kola. Heh, sigara.
Sigara içmişim gibi kokuyor muyum?
Öf, evet, leş gibi sigara kokuyorsun.
İyi bari, buyur.
O parfüm neydi ya?
He, sigara kokulu parfüm.
Niye öyle bir parfüm var?
Bunun parası yok. Tezek gibi kokan sigaralardan içiyor. Etrafındaki arkadaşlara mahcup olmamak için sigara kokan parfümden sıkıyor.
Allah Allah, başka ne kokular var?
Aklına gelebilecek bütün ürünlerin kokusu var.
Sucuklu yumurta kokusu var mı?
İkisi birlikte yok ama şöyle sucukla yumurtayı karıştırabilirsin.
Olur, ver de kahvaltıda güzel bir şey yediğimizi sansın komşular.
Al.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Kurumuş ekmek var mıydı?
Koyunlar için mi?
Yok, biz yiyeceğiz.
Var ama çok sert.
Bir şey olmaz ya, ıslatır yeriz.
Arkada çuvaldan alabilirsin.
Taze çıkmış pide kokusu var mı?
Var. İnce tırnaklı pide kokusu bile var.
Ver bir tane, sucuklu yumurta kokusuyla beraber sıkarım kahvaltıda.
Al. Bir ay boyunca evin taze ekmek kokacak.
Çöpteki sebzeleri alabilir miyim?
Tavuklar için mi?
Yok, biz yiyeceğiz.
Alabilirsin baba kurban.
Allah razı olsun. Sana da koku geldi mi?
Geldi tabii. Taze sebze, meyve kokuları hepsi geldi.
Bir tane muz, bir de armut kokusu ver. Yemekten sonra sıkarız.
Bir tane muz, bir tane de armut, bir de mandalin vereyim mi?
Yok dayı, bizimkiler mandalin sevmiyor.
E tamam o zaman sen bilirsin. Buyur.
Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Kırıntı var mıydı?
Köpek için mi?
Yok, biz yiyeceğiz.
He, vereyim. Al.
Sende de mi kokulardan var?
Sadece bende yok ki. Bütün esnaflarda var.
Allah Allah, ne kokusu bunlar?
Ne istesen var. Kıyma kokusu, bonfile kokusu, ne bileyim, but kokusu, hepsi var.
Kuzu eti kokusu mu alsam, dana eti kokusu mu alsam?
Ne için lazımdı sana?
Komşular mangal yaptığımızı sansınlar diye.
O zaman sana şunu vereyim. Müthiş bir mangal kokusu var.
Ne kadar?
yüz lira.
Çokmuş ya.
O zaman sana tavuk mangal kokusu vereyim. Hah, elli lira.
Tavuk olsun. Ulan kokuda bile et alamıyoruz.
Nerede kaldın baba ya? Acımdan öldüm. Neler aldın?
Kırık yumurta, kırıntı, kuru ekmek, çöpten de sebze aldım.
Desene yine yiyecek bir şey yok.
Yiyecek bir şey yok ama en güzel yiyeceklerin kokusu var.
Kokuyu ne yapacağız baba ya?
Sık kapının önüne, millet güzel şeyler yediğimizi sansın.
Niye böyle bir şey yapacağız ki?
Üst kattaki Feritgil'den her gün et kokusu geliyor.
Ne olmuş geliyorsa?
İtibarımız zedelenmesin, bizden de koku geçsin biraz.
Bu ne lan? Akşam akşam sucuklu yumurta mı yiyorlar?
Ulan yanlış parfüm sıkıyorsun. Onu kahvaltıda sıkacağız.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yerden geçti derler, seven yerden geçilir mi?